Herkese merhabalar. Bakın gördüğünüz gibi buradaki mouse kursörüm yani mouse işaretçim beyaz. Peki bunu ben değiştirmek istersem değiştirebilir miyim? Evet, Windows bize bu imkanı sunuyor. Fareye geliyoruz ve buradan ek fare seçenekleri diyoruz. Daha sonra işaretçilere geliyoruz ve bakın burada düzen bölümünü tıklıyoruz. Burada büyütülmüş sistem düzeni diyor. Bakın burada mouse kursörü değişiyor gördüğünüz gibi. Veya siyah yapabiliriz. Veya bakın farklı büyüklüklerde yapabiliyoruz arkadaşlar. Peki bunlar bize yeterli gelmiyorsa ne yapabiliriz? İşte bu videoda buna bakacağız ve sizin için gerçekten üç tane harika mouse işaretçisiyle nasıl değiştirebileceğimize bakacağız. Size açıklamalarda ben üç tane link vereceğim arkadaşlar. Bu linklerden ilki bakın DeviantArt sitesine giriyoruz. Ve buradaki gördüğünüz gibi bakın şu şekildeki, şöyle biraz yaklaşalım. Beyaz ve siyah olmak üzere iki tane farklı tema hazırlamış bir tasarımcı. Peki biz bunu indirip kullanabiliyor muyuz? Evet, bakın buraya geldiğinizde download diyor arkadaşlar. Eğer ki bu ücretli olsaydı burada bir dolar işareti çıkacaktı. Dolayısıyla buradaki mouse kursörlerini tasarladı. Bunları indirmemize izin veriyor. Bakın buradan download'a tıklıyoruz ve ben indirilenler klasörüme hemen indiriyorum bunu. Peki daha sonra ne yapacağız arkadaşlar? Bu arada arka planı bakın bilerek mavi yaptım ki daha net mouse işaretçileri gözüksünler. Bakın buraya geliyoruz. Üstüne sağ tıkla diyoruz. Bu arada bunu Windows on birde de yapabilirsiniz. Daha sonra klasöre ayıkla diyoruz. Klasörümüz geliyor. Çift tıklıyoruz. Bakın burada dark mı yani siyah bir mouse teması mı yoksa beyaz bir mouse teması mı kullanmak istiyoruz? Ben dark seçiyorum. Bu arada hangisini kuracaksak bakın burada da bir install var. Light'a girince de bir install var. Dolayısıyla ikisini de ayrı ayrı kurmamız lazım. Dark'a giriyorum. Bakın burada install diyor. Direkt tıklamayın üstüne. Sağ tıklayın ve yükle deyin. Gelen uyarıya evet deyin. Bir I N F dosyası yüklüyor. Bakın. Şimdi arkadaşlar buraya geldik. Bakın burada Windows on bir Cursor Dark V iki by Jepri Creations demiş. Yani oluşturan kişi. Bunu tıklıyoruz. Bakın zaten burada var. Daha sonra uygula diyoruz ve evet diyoruz. Gördüğünüz gibi uygulandı. Bilgisayarı kapatıp açsanız veya yeniden başlatsanız dahi bu gitmeyecektir bu arada. Ben daha önce bununla ilgili bir neon mouse imleci videosu yapmıştım. Onda arkadaşlar tekrardan sizin C'nin içindeki mouse klasörünü atmanız gerekiyordu. Bunda o gerekmiyor. Direkt bu şekilde kurduğunuz zaman ve bilgisayarı açıp kapattığınız zaman varsayılan olarak bu mouse kursörü geliyor. Bir de bunun light var arkadaşlar. Hemen onu da bir bakalım. Bakın buraya da light geldi şimdi. Uygula diyoruz. Evet diyoruz. Gördüğünüz gibi bu sefer de beyaz hale geldi. Şimdi diğer iki mouse işaretçimize geçelim.
Yine DeviantArt sitesinde gördüğünüz gibi indirmeye izin veren bir mouse kursörü buldum sizler için. Yine aynı şekilde indiriyoruz arkadaşlar. Böyle damla şekilli güzel bir mouse kursörü. Aynı şekilde indirdikten sonra indirilenlere geliyoruz. Buradan sağ tıklıyoruz. Klasöre çıkar diyoruz. Dosyayı tıklıyoruz. Bu tek, yani siyah olarak yapmış. Beyazı yok. Install'a sağ tıklıyoruz. Yükle diyoruz. Evet diyoruz. Direkt yükleniyor arkadaşlar. Bakın buradan fare ayarlarına geliyoruz. Ek seçeneklere geliyoruz. İşaretçilere geliyoruz. Adı neydi arkadaşlar? Oreo North'tu. Bakın burayı tıklıyoruz ve uygula deyip evet diyoruz. Uygulandı. Bu benim çok hoşuma gitti. Bakın şöyle bir şey var arkadaşlar. Büyütme, küçültme. Gördüğünüz gibi benim çok hoşuma giden bir mouse kursörü oldu. Belki de bunu kullanırım bundan sonra, bilmiyorum. Şimdi son mouse kursörümüze geçelim. Son kursörümüz de oldukça güzel. Sanki bir mızrak ucu gibi bir mouse kursörü tasarlamış. Bakın buradan yine indirmesi serbest, yani indirip kullanmamıza izin veriyor. Buradan indiriyoruz. İndirdiğimiz klasörü açıyoruz. Bakın adı Vision Cursor. Sağ tıklıyorum. Klasörü ayıkla diyorum. Klasör geliyor. Gördüğünüz gibi bu da black ve white olarak iki tane arkadaşlar. Buradan ben önce white'ı geliyorum. Sağ tıklıyorum. Yükle diyorum. Evet diyorum. Bakın bu sefer burada fare özellikleri geldi. Vision Cursor White. Gördüğünüz gibi şekli de geldi. Tamam diyorum. Evet diyorum arkadaşlar ve bakın bu şekilde bir kursör. Gerçekten de oldukça hoş. Bu animasyonları falan harika arkadaşlar. Bakın şöyle şunun üstüne geldi mi bir el işareti falan çıkıyor. Oldukça güzel. Bir de arkadaşlar bunun black'i var, yani siyahı var. Onu da yüklüyorum. Black de burada. Bakın buradan yine tamam diyorum. Ve bakın Black de oldukça güzel. Bu arada bilgisayarınızı falan yavaşlatmaz ve DeviantArt da bu arada oldukça güvenilir bir web sitesidir. Aklınızda olsun ve bunları kullanabilirsiniz. Tabii ki bunları dağıtmayın arkadaşlar, yani veya parayla satmayın. Sadece kendi bilgisayarınızda indirip kullanın. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım bu mouse işaretçileri veya mouse kursörleri hoşunuza gider. Beğendiyseniz lütfen beğenin videoyu ve destek olmak için kanala abone olmayı da ihmal etmeyin. Sonraki videoda tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.